Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal çifti bebeği kucaklarına, bebeklerini almak için gün sayıyorlar. İşte Sinem Kobal kızının ismini de vermiş. Kenan İmirzalıoğlu hastane çıkışı objektiflere yansırken bebeğin ismi sorulunca şöyle yanıt verdi. Bebeğin annesi ismini açıklar ya da birlikte olduğumuz zaman Sinem isterse sizlerle de paylaşır ismini. İşte aldığımız haberlere göre Sinem Kobal kızının ismini Lalin koyacakmış. Sosyal medya üzerinde kızının ismi duyulunca fanlar dalga geçmeye başladılar. Şu kızın Dalin reklam filminde oynaması gibi sözler soktular. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım videonu beğenirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.